Şimdi boğa, boğalar soruyor.
Ay.
Ee, sevgili Melisa sormuş. Boğa kadını aşkına sadık mıdır diyor.
Herhalde.
Ben cevaplayayım Melisa'cığım.
Herhalde.
Evet.
Herhalde. Atana kadar adamı sadıktır.
<laughs> Şey gibi eskiden vardı ya sokakta
<laughs>
Var ya.
oynarken e, Harold yani der.
Harold yani der gibi.
Herhalde yani.
Herhalde.
Onu da bekliyoruz senden bir gün.
<laughs> Herhalde yani.
<laughs> Yap bunu.
Ama şey çok büyük sabır gösterir.
<laughs>
Evet. Çok.
Ama da aşkı bittiği anda da geriye bakmaz artık.
Sadakatte aklıma aklıma ilk gelen belki burçlardan bir tanesi boğa kadını.
Sonuna kadar. Evet.
Yemin ediyorum.
Gereksiz bir sadakat.
Sonuna ya gereksiz demeyelim. Bugün şöyle bir şey söyleyeceğim abla.
Ama bazen çok acı çekiyor ilişkilerinde.
Bak. Bugün bugün biz bu değerleri kaybettiğimiz için boşanma oranları arttı.
Evet.
Özellikle erkeklerden, sırtlan sınıfından zaten bugün hiç bahsetmek istemiyorum. Enerjimiz güzel, onlardan bahsetmeyelim.
Papatyalara dönelim biz.
Ama papatyaları üzmek istemiyorum.
<laughs>
Onlar zaten çok dertli sırtlanlardan dolayı. Ama boğa kadınından bahsedeceksek sadakat birinci sırada.
Ha.
İkincisi birlikte çalışma duygusu var. Eşiyle bir olur, çok güçlü bir aileyi kurar ve ailede adamın bir takım hani dağınık taraflarından kaynaklanan sorunlar varsa boğa kadını böyle ahtapot gibi hepsini çözer.
Fakat şöyle bir şey var Adil'cim, bir dakika.
Problemleri çözer, problemleri. Kolu her tarafa yetişir bak.
Eğer bak boğa kadını bir sırtlana denk gelmişse ve sürekli sabrediyorsa o zaman olay değişir.
Şöyle bir şey sana söyleyebilir miyim?
Söyle.
Boğa kadını sırtlana var ya çok yüz vermez. Bak boğa kadınının nedenini söyleyeyim. Tabii ki sırt işte sırtlandan dertli olan boğalar vardır.
Bitirir işte ilişkiyi.
Ama boğanın disiplinleri, prensipleri çok net. Yani kadrajları çok net. Doğru mu?
Sırtlanı açalım mı? Ekrana yeni geçen seyircilerimiz varsa sırtlan ne demek?
Tamam. Tamam. Sırtlan erkek, sırtlan erkek bugün sosyal medyadan en çok faydalanan, aynı anda Instagram'dan, aplikasyonlardan on beş yirmi tane hatta yüzlerce kıza mesaj atan, tek amacı cinsellik olan, başka bir derdi olmayan erkek.
<laughs> Bunu da kendi dili.
Alfa da bunun tam tersi, duygu arayan adam. Yani bir ilişkide düzgün ilişkim olsun. Alfaların sorunu biraz seçici oluyorlar. Çünkü onlar da alfa erkekler de dertli. Ya ben de düzgün konuşabileceğim kız bulamıyorum diyor mesela.
Bak bu hafta klavye erkeklerini yazdım.
Şimdi alfaların da alfaların da derdi başka.
Haftaya alfa erkeklerini yazayım.
Bak bir şey söyleyeceğim, şu önemli.
<laughs> Evet.
Boğa kadını, burada sana da onay soracağım. Kuralları çok net. Diyor ki benim hayatımda bir adamın şu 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 özellikleri olması lazım. Dürüst olacak, işte cömert olacak, neyse. Bu özellikleri çok net olduğu için sırtlan ona geldiğinde boğa kadını onun röntgenini on dakikada çeker. Der ki bu adama güven olmaz. Doğru mu?
Doğru.
Ve o kuralları çok net olduğu için seçicidir. Yani onun hayatına girecek. Erkek gerçekten bir takım ciddiyeti olacak o adamın.
Hayatım iyi de bazı bir sürü boğa kadını ayrılıyor. Onlara ne demeli?
Söyle hayatım nasıl? Ha?
Bir sürü boğa kadını ayrılıyor.
<laughs> Bir sürü boğa kadını ayrılıyor derken sol gözü de bana bakıyor.
<laughs> Bak ben o bu detayı kaçırdım biliyor musun?
<laughs> Şöyle bak bakıyor.
Böyle bakıyor. Siz kadınlar var ya, siz kadınlar az değilsiniz ya, yemin ederim. Ben nasıl
Onlar ne ya?
Bak onu, bak onu kaçırmadın diye sana böyle yapıyor.
sinyalleşiyorlar bak. Sen kaçırmazsın zaten.
Bak şimdi Adil'e bakıyor aslında, ben bu tarafına. Bir sürü boğa kadını da ayrılıyor.
<laughs>
<laughs>
Olabilir canım, Allah Allah, ayrılabilir.
Çünkü prensipleri var, çıtası yüksek.
Evet.
Evet.
O kalite çıtasında adam bugün nadir.
Hani diyorsun ya, görür görmez anlar, yüz vermez.
Evet.
Yüz vermiş. <laughs> Evlenmiş.
Bak şimdi Nur Viral, bundan sonrasında ben yokum, sen buradan düzelt.
Sonra da ben de yokum.
Çünkü burada...
<laughs> Ama Filiz senin gülmenden hiçbir şey anlamıyorsun. <laughs>
Bak, boğa kadını sevmiş, evlenmiş, sırtlan olduğunu fark etmemiş.
Hı. Evet. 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 Evet.
Sonra adam sırtlan çıkmış. Ne oluyor?
Evet.
<laughs> Ne oluyor?
Sen şimdi ekslere sırtlan demiş oldun orada.
<laughs> Evet, ne oluyor?
Anladım ben. Bir şey söyleyeceğim.
Ya ne anlatmaya çalışıyorsunuz yani?
Hani diyor ki bak,
Boğa kadını hata yapamaz mı?
Yapıyor hata diyor.
Boğa
hayır
Herkese,
da hata yapar.
şimdi Adil dedi ki boğa kadını önceden fark eder.
herkes yapabilir.
Sevmediği insana yüz vermez dedi. Sınırları vardır, koruması vardır dedi. Ama korumasız bir aşka girmiş işte.
Herkesin başına gelebilir.
İşte onu diyorum.
Herkes yaşayabilir ama sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra nasıl ayrılır?
Bir başka burçla eğer kıyaslarsan o mesela yirmi tane böyle kötü deneyim yaşamış olabilir.
Ha.
Boğa ders alır.
Ha. Boğa dersi olur.
Ya sen şunu
Ders alır.
O doğru.
mu peki söylüyorsun yani? Ya da Adil şunu mu iddia ediyor?
Ha. Boğalar da hata yapar.
Boğa kadını...
<laughs> Boğalar da hata yapar.
Bir dakika Filiz ya, boğa, koç, akrep, o bu. İnsan olan herkes hata
Tabii.
Hata var canım.
yapar yani.
Tabii ki. Hayır, Adil diyor ki
Ya şu anda programı terk edebilirim.
Ayrıca <laughs> ona yüklenmiyoruz.
Benim üzerimden konuşmaya başladınız.
seni sıfır hatasız gibi anlattın da.
Abla bak burada bana dön. Bana dön. Oraya kaş göz yap, ona yüklenme şimdi, bana dön.
Evet, kaş göz.
Yalnız bir şey diyeceğim. Hata da değil. Her ilişki bir ders, bir deneyim, bir tekamül, bir şeyler öğrenmek.
Evet. Her ilişki sana bir şey öğretir ve gider.
Ya hata değil. Onu söyleyelim.
Gitmesi gerekir.
Peki özetle şunu öğrendik.
Evet.
Boğa kadını aşkına sadık mıdır? Sadıktır.
Sadıktır.
Onu kaybedenler utansın dedik.
Kaybedenler.
Amin.
<laughs> Diğer soruya geçiyoruz.
<laughs>
Teraziler sormuş. Teraziler.
Aa, evet.
Kibirli insanlar mıdır diye soruyorlar. Bunu kim soruyor? Sevgili Mehmet soruyor. Mehmet'in partneri teraziymiş. Biraz diyor kibir hissediyorum, var mıdır?
Yarı kibirlidir.
Aa,
Tabii.
Yarı derken yarım elma gibi. Hı.
Yani şöyle bir şey, terazi sevecendir. Yaklaşımı güzeldir.
Hı.
Ama bir anda der ki biz seninle çok iyiyiz ama mesafemizi koruyalım.
Hmm.
Yani çok fazla bana doğru gelme. Benim seni ölçmem lazım, biçmem lazım.
bu kibir, bu kibir midir peki?
Karşı tarafın erkeğine kibir gibi gelir.
Bazı adam bunu kibir algılayabilir.
Kibir algılayabilir.
Ben şahsen bunu, bu söylediğim fazla yakınlaşmayalım, Monica Bellucci'den duymuştum.
Ha. Evet.
Bana, <laughs> bana söylemişliği var.
<laughs> Öyle mi demişti sana?
Bir Adil lütfen biraz mesafeni bil diye. Bunu yaşamışlığım var. Ama bu adamına göre,
Deneyimi var.
Evet.
adamına göre değişir. Ya bazı adam bunu kibir algılar, bazısı aa kadının bir tarzı var diye algılar.
Evet ama bazısı da soğuklukla şey yapar.
Mesela bir adam, bir adam sürekli çabuk sosyalleştiyse kızlarla, terazinin bu tavrı, bu kaliteli tavrı adama garip gelir, kibirli bu der.
Terazi bir de aşk kadınıdır. Karşısındaki erkekten biraz böyle şey bekler.
İlgi.
Romans bekler, aşk bekler,
Roma, romantizm.
Tarz bekler, tarz.
tarz bekler.
Yani ama bir
Romantizmi bekler.
Romantizm bekler.
tarzla yani. Öyle klasik hareketlerle değil, öyle mum ışığı değil sadece.
Tarz.
Mesela peki açalım bunu birazcık daha.
Açalım evet.
Mesela bir terazi kadınının bekleyeceği romantizm ne olmalı?
Uc- ucuz çapkın istemez.
Ne olur?
Ucuz çapkın derken, evet açıklayalım.
Biraz açıklayalım lütfen, buyurun. Buyurun efendim. Yo ben bir yay kadını açıklasın bence, daha keyifli.
Hani <laughs> yani böyle <laughs> şimdi nasıl biliyor musun?
<laughs> Sen söyle, ucuz çapkın nedir?
Kadını böyle havalara uçuran ama onun altı boştur.
Hı hı.
Çünkü o anda kadının gözüne girmek ister. Ama terazi bunu çok iyi anlar.
Hı.
Adam da asalet olmalı, ölçü olmalı, Ve yerinde hareket etmeli.
Hı hı.
Terazi öyle apar topar ilişkinin içine girmek istemez. Mesafesini korur.
Hı hı.
O mesafeyi aşan erkeklerden kaçar. Bunun altında bir olay var der, istemem der.
Hı hı.
O yüzden çoğu zaman terazi kadını kibirli gibi gelir bazılarına ama değildir. O anda onu ne derler eskilerin lafıyla seceresini çıkarır. <laughs>
Tarzı olduğu için akıllı, çok
Akıllıdır o zaman terazi kadını.
Çok akıllı.
zeki.
Boğadan sonra en akıllı kadın terazidir.
Boğadan sonra mı?
O zaman bir terazi
Evet, boğa çok akıllıdır.
akıllı mıdır?
Akıllıdır.
Bir özelliğimiz de varmış.
Evet.
Sağ olun.
Çok şükür.
<laughs> Şükür.
Çok şükür.
Burada bir ara el birliğine verip beni bu programdan gönderme çabalarınızı bilmiyor değilim yani.
Estağfurullah, olur mu sensiz bu program ya?
Gö- <laughs> Yalnız kal.
Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı?
<laughs> Şimdi o bizi gönderiyormuş.
Sen cansın. <laughs> Terazinin tarzı var.
<laughs> Şimdi estağfurullah.
Tarzı var terazinin.
Evet, terazinin tarzı var.
Çok net. Adamda tarz yoksa, bak güzel, çok güzel bir şey söyledim.
Adam için mi konuşuyoruz bunu? Terazi kadınları için mi?
Kadını için. Filiz abla kadını için konuştu burada.
Evet. Kadını için konuştuk.
Peki erkekleri de kibirli midir?
Tabii.
Tabii.
Bak ne var biliyor musun?
Evet.
Birçok kadın ilgiye bayılır. Biliyoruz bunu. Çok yoğun ilgi gösteren bir adam düşünelim. Hani sırtlan dediğim tabirin içinde çok yoğun ilgi de var. Terazi kadın için bu yeterli değil. Adamın tarzı yoksa.
Ne der biliyor musun? Ne der?
Mesela bak çok ilgi gösteriyor.
Ha.
Görüşmeye geldi adam. Terazi kadınıyla. Adam düzgün giyinmemiş.
Hı hı hı.
Üstüne başına dikkat etmemiş.
Bitti.
Paspal. Kadın der ki ilgin falan beni ilgilendirmiyor. Senin bir tarzın yok. Bir tarzın olacak senin.
Hmm.
Bazı terazi kızları şöyle diyor. Ay Filiz abla adam yapış yapış her dakika seni seviyorum diyor. Bunda bir tuhaflık var diyor.
Hoşlanmaz yani aşırı. Aşırı ilgiden hoşlanmaz.
Hoşlanmıyorlar o kadar da.
Hakikaten peki mesela e, sen evlilik ve ilişki danışmanısın.
Ha.
Hı hı.
Sen yıllarca gerçekten e, burçları da anlatarak birçok ilişkiye şahitlik etmiş olan bir isimsin.
Ha. Evet. Kesin.
Şimdi böyle sık sık hani aşkını, duygusunu, sevgisini dile getiren erkeklerden korkmalı mıyız?
Kesinlikle normal değildir.
Kesinlikle. Kesinlikle no, katılıyorum.
Bir erkek her dakika duygusunu söylüyorsa ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Oradan kaç.
Söylemeyen de kötü, söyleyen de kötü.
Adama, adama duygusunu hele bizim ülkemizde zor söyletirsin.
Evet.
Her dakika söylüyorsa şunu düşünmen lazım. Yani her dakika seni seviyorum, seni çok özledim diyorsa bu adam bunu bir alışkanlık haline getirmiş.
Altında ne var? <laughs>
Acaba günde kaç kişiye söylüyor bunu?
Evet.
Bunu bir memuriyet haline getirmiş. Söylüyor sürekli. Sürekli söylüyor. Asıl mesele şu, bu Türkiye'de bizim asıl konumuz.
Evet.
Ya eşim duygusunu ifade edemiyor Adil Bey. Ya da işte erkek arkadaşım duygusunu ifade edemiyor derken sürekli her dakika ya on dakikada bir arayıp ya seni çok özledim söylemek istedim diyen bir adam kadın açısından bence hem sıkıcı hem de güvenilmez bir tarafı var. Yani sırtlan özellikleri taşıyor. Sırtlanın bir numaralı özelliği aşırı ilgi.
Bir de şöyle bir şey var Adil'cim. Hani bazı kadınlar seni seviyorum kelimesinden hoşlanır zannediyorlar.
Hı hı.
Habire söylüyorlar.
Çok söylenen bir şeyin değeri olmaz.
Değeri yok. Az söylenenin de hiçbir özelliği yok.
Ne olursa olsun konu. Şimdi yeryüzünde de öyledir.
Ha?
Çok fazla var olan bazı metaların, maddelerin değeri yoktur. Ne değerlidir? Pırlanta. Çünkü çok azdır. Arada bir söyleyeceksin.
Evet.
Seni seviyorum ama yerinde söyleyeceksin.
Bu arada sen de her dakika balıklara alıngan burçsun değil mi? Onlar da her dakika söylediğin için alınıyorlar.
Balık.
<laughs> Bilgin olsun.
<laughs> Şaşırmadım
<laughs> Çünkü
Ne
alınmalarına.
aynen,
dediler söyledi.
Alınmalı.
vallahi aynen böyle yazmışlar.
<laughs>
Adil Bey, balıklara sürekli alıngan dediğiniz için alınıyoruz bak demiş Arzu.
Alınmalarına hiç şaşır. <laughs> Çok güzel söylemiş. Arzu Hanım bana burada mesajı verdi.
Ya çok tatlısınız. Azerbaycan'a selam gönderiyorum buradan.
Evet.
Öpüyorum hepinizi yanaklarınızdan.
Masamı ver.
Çok teşekkür ediyoruz.
Masamı ver.
Bizi ta uzaklardan izlediğiniz, bizimle birlikte olduğunuz için. Amerika'dan izleyenler var. Bu arada sevgili seyircilerimiz, özellikle Almanya'dan bizi takip edenlere çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Aa, çok seviyorum.
Çok var Almanya'da.
Ee, tek tek böyle e, siz soracaksınız.
Ben şöyle biraz mesafe koyacağım.
Ben de gidiyor musun canım benim?
Ben gidiyorum şöyle. Çünkü abla gittikçe masayı <laughs> kendine doğru çektiği için ben şöyle biraz uzaklaşıyorum.
Şimdi
Böyle böyle oturayım ben. Ben böyle oturayım, evet. Ben böyle hani ne derler, yanaşma mı derler, böyle bir kenarda böyle.
sen istersen bir dakika sandalyeni birazcık ver.
Ya, ya getir götür olmuyor ama masayı.
Ben böyle oturayım. Abla sürekli kendine doğru çekiyorsun masayı. Yemin ediyorum.
Yaslanmam lazım.
<laughs>
Bir ara mı versem, ne yapsam acaba burada tartışma çıkmadan?
Ya.
<laughs> Peki.